Merhabalar, ben Doktor Ferhat Hanikoğlu. Bugün danışanımızın ikinci seans Produktil aşısını uygulayacağız. Produktil içerisinde yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit, hidroksiprolin, hidroksilizin, lizin gibi esansiyel amino asitleri içeren, kolajen sentezini ve elastin sentezini stimüle eden güzel bir gençlik aşısı. İlk seansımızı uyguladık. Şu an ikinci seans için yine birlikteyiz. Ve biraz sonra uygulama noktalarımı göstereceğim. Ben biyolojik lifting aşılarını 7 noktaya uyguluyorum. Bu uyguladığım 7 nokta yüzü lift eden noktalar. Yüzü şişirmeden lift eden noktaları biraz sonra sizlere gösterip daha sonra da uygulamamızı gerçekleştireceğiz. İlk lifting noktamız tragustan burun köşesine kadar geldiğimizde düz bir çizgi olarak farz edersek pupilin tam alt noktası. Yani ilk lifting noktamı belirledim. İkinci lifting noktam ise arkustaki en çıkıntılı yerin altı. Burada dikkat edelim. Lifting aşılarını şu göz çevresine çok yakın yerlere yapmayalım, tamam mı? Yani bu noktayı şöyle yukarıya kaydırmayalım. Ne olur? Göz altında torbalanmaya sebep oluruz. Ya da bu nokta şuraya kayarsa eğer, bu çizginin iç tarafına kayarsa yine istemediğimiz bir şekilde hastanın göz çevresinde torbalanmaya sebep olabiliriz. Lifting noktalarımızı dikkatli belirleyelim. Birinci noktamız, ikinci noktamız. Üçüncü noktamız ise direkt köşeden geldiğimiz zaman şurası temporaldeki noktamız, yüzü lift eden noktalardan biri. Benim uyguladığım dördüncü noktam tragusun yaklaşık 2 santim önü. Tragusun yaklaşık 2 santim önü. Ayrıca mandibula kemiğinin tam üçgeninin çaprazı yaklaşık 1-1,5 santim içerisi. Marionet çizgilerinin hemen dışı ve nazolabialin yine dış noktası. Kaç tane lifting noktamız oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Benim lifting aşılarında uyguladığım noktalar bunlar. Şu ana kadar yüzlerce lifting aşısı yaptım. Buna Produktil de dahil ve bu noktaları kullandığımda iyi sonuçlar aldım. Şimdi başlayalım. Ayrıca bu noktalara eşit miktarda dağıtıyorum her zaman lifting aşımızı. İlk lifting noktamıza yapalım. Bakın.
Yaptığınız yeri silebilirsiniz. Birinci noktamız tamam. İkinci noktamız tamam. Eşit miktarda bırakacağım. Yani 2 ml'lik ürünüm var. 1 ml'i sağ yüze, 1 ml'i sol yüze kullanacağım. Yaklaşık olarak her noktaya 0.1-0.5 civarında ne yapacağız? Ürün bırakacağız. Aşımız çok fazla yakmıyor. Değil mi? Çok fazla ağrı var mı?
Yok. Hiç hissetmiyorum.
Oh, süper. Uygulama noktalarında hafif hafif topçuklar olur. Bu topçuklar 24 saat içerisinde bütün cilde yayılır. Bunda korkacak bir şey yok. Uygulama noktalarında her zaman ufak ufak topçuklar olabilir. Küçük küçük sızıntı olabilir. Yüz uygulamamız bu şekilde. Şimdi danışanımızın Productil'ini uyguladık. Tabii uyguladıktan sonra bir kızarıklık oluyor ama 24 saat içerisinde bu kızarıklık geçiyor. Ciddi bir ödem, ciddi bir kızarıklık ve ciddi bir morluk beklemiyoruz. Çünkü daha çok yüzeyel bir tabaka yapıyoruz ve yaptığımız noktalar dikkatli yaptığımız zaman büyük damarların geçtiği noktalar değil. Şimdi hastamızın boynunun ikinci seansını yapacağız. Yine boyun gençleştirmede de Productil'i kullanıyoruz. Yüzdeki topçuklar 24 saat içerisinde geçerken boyunda biraz sonra göstereceğim ufak ufak topçukların geçme süresi 2 güne 3 güne kadar uzayabilmekte. Şöyle yüzeyel papüller yapıyoruz. Gördüğümüz gibi. Evet, hem yüz uygulamamızı hem de boyun uygulamamızı yapmış bulunuyoruz. Productil 2 hafta ara ile 2 seans öneriyorum. Tabii yaşlı ciltler için bu 3 seansa çıkabilir. 2 hafta sonra zaten ilk dozu yaptıktan sonra 2 hafta sonra etkiyi görmüş oluyorsunuz. İkinci dozdan sonra ise hastayı bir 20 gün sonra kontrole çağırabilirsiniz. O zaman öncesi sonrası fotoğraflarını yapıp yan yana koyup etkiyi karşılaştırabiliriz. Şu ana kadar yaptığım hastalarda memnuniyet oranı yüksek. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.